Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli izleyenler, açıklandı. Türkiye ile resmen birleşiyor. Kıymetli takipçilerimiz, Türkiye ve Birleşik Arap Emirlikleri arasında sürpriz anlaşma resmen kuruluyor. Son dönemde önemli anlaşmaların yapıldığı Türkiye ve Birleşik Arap Emirlikleri arasında bu kez ortak stratejik güvenlik diyaloğu mekanizması kurulması kararlaştırıldı. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Birleşik Arap Emirlikleri Başbakan Yardımcısı ve İçişleri Bakanı Saif bin Zayed El Nahyan'la görüşmesinde ortak stratejik güvenlik diyaloğu mekanizması kurulmasını kararlaştırdı. Bu mekanizmanın sınırı aşan suçlarla mücadeleyi de güçlendireceğini dile getiren Bakan Soylu, kaçakçılık, organize suçlar gibi birçok alanda hem bugüne kadar elde ettiğimiz tecrübeleri hem de iki ülkenin alacağı tedbirlere birbirine gösterecekleri örnekleri paylaşabileceğimiz bir anlayış geliştirmeye çalıştık dedi. Resmi temaslarda bulunmak üzere Abu Dhabi'de bulunan Bakan Soylu'nun Birleşik Arap Emirlikleri Başbakan Yardımcısı ve İçişleri Bakanı El Nahyan'la gerçekleştirdiği görüşmede iki ülkenin güvenlik alanında yapabileceği ortak çalışmalar değerlendirildi. Bu çerçevede iki ülkenin İçişleri Bakanlıkları arasında gelişen işbirliğinin sonucu olarak OSGD oluşturulmasına da karar verildi. Kıymetli izleyenler, Türkiye'nin Abu Dhabi Büyükelçiliğini ziyaret eden Bakan Soylu, burada Birleşik Arap Emirlikleri ziyareti ve OSGD oluşturulması kararına ilişkin yaptığı değerlendirmede El Nahyan'la verimli güvenlik konusunda işbirliğini kuvvetlendirici bir görüşme gerçekleştirdiklerini söyledi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la Birleşik Arap Emirlikleri Devlet Başkanı Muhammed bin Zayed El Nahyan'ın iki ülke ilişkilerinin her alanda geliştirilmesine yönelik çalışmalarını işaret eden Soylu, görüşmelerde bu çerçevede yapılabilecekleri değerlendirdiklerini aktardı.